Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş ile bayan yeleği, bebek yeleği yapabileceğiniz bir örgü anlatacağım. Örgümüz için böyle orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. Gri tonlarında 3 numarada şişimiz var. 3 numara. Şimdi bir örneği için 4 ilmeğe ihtiyacımız var. 4 ilmek, 4 ilmek yapacağımız modelin büyüklüğüne göre ilmek sayılarını ayarlarsınız. Hemen şimdi örneğimize başlayalım. Alt ucuna sevdiğiniz, dilediğiniz lastiği yaptıktan sonra arka tarafından, yani örgümüzün arka yüzünden hemen örneğimize başlıyoruz. Şimdi şöyle ilmeklerimi attım. Yan ilmeğimden sonra 1, 2, 3 tane ters örüyorum. Sonra bir düz, tekrar 1, 2, 3 tane ilmeğimi ters örüyorum. Yani 3 ters, 1 düz. Toplam 4 ilmek. Bakın yine düz ördük. Şimdi bir tane fazla örmüşüz. Düz. Tekrar 3 tane ilmeğimi ters örüyorum. Şimdi ön yüzüne geldik. Ön yüzünde de bakın burada şimdi 3 tane düzümüz var. Bir tanesini ters örüyorum. Sonra ikinci ilmeğin arasından bir ilmek doladım. 2, içinden de bir ilmek, toplam 3 ilmek. Şimdi buradaki bir düzümüzü ters örüyoruz. Tersimizi yine ters. Diğer düzden de bir ters. 3 tane ters örüyorum. Yani aroşa ön yüzde. Şimdi buradaki ilmeğimizin yanından doladık ve içinden. Yine aynı, bakın 1, 2, 3 tane araşa ördüm. Arasından 1 doladık, 2, içinden bir ilmek, 3, 1, 2, 3 tane araşa örüyorum.
Yine yanından bir ilmek doladık, 2, içinden 3. Bir haroşa ve yan ilmekle sıramı tamamladım. Şimdi arka tarafındayız. Arka yüzünde ön tarafta bir tane ters örmüştük, onu düz. Bu 3 tane çıkarmış olduğumuz ilmeği ters örüyoruz. 3 ilmeğimizi ters. Şimdi 3 tane de ilmeğimizi düz örüyorum. Yine bakın 3 tane ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar 3 ilmeğimi düz örüyorum. Burası arka yüzü. Yine 3 ilmek ters, 3 ilmek düz. 4 ilmek 4 sıradan oluşan bir yelek örneği. 3 ters ve yanda bir düz, yan ilmekle yani kenar ilmeğimizle arka yüzünü tamamladık. Şimdi örneğimizin son sırasındayız. Şimdi bakın burada 3 tane düzümüz, bir tersimiz var. Hemen bu bir tersle bir düzü sağa doğru ikisini bir alıyorum. Sonra ortadakini düz örüyorum. Sola doğru 2 ilmeğimi bir alıyorum. Arada bir tane haroşa örüyorum. Yine bakın şimdi bir haroşa bir düzle önce sağa doğru ortadaki ilmeği düz örüyorum. Sonra da sola doğru iki ilmeği bir alıyorum. Arada bir tane ters. Önce bakın sağa doğru iki ilmeği, ortada bir düz örüyorum. Sonra da sola doğru bir tane ters. Bu şekilde bir düz ve ikisini bir aldım. Kenar ilmeğimle bir örneğimi şu an bitirdim izleyicilerim. Bakın bir örneğimi. Şimdi ikinci örneğimize geçmeden modelimizi izleyin. Hemen hızlıca bir örnek daha anlatalım. Bakın şimdi arka yüzündeyiz. Aynı başladığımız gibi yan ilmeğimizden sonra 3 tane ters örüyorum. Sonra bir düz, zaten belli olmaya başladı bakın. Yine 3 tane ilmeğimi ters örüyorum. Hep 3 ters bir düzle başlıyoruz. 3 ters de bırakıyoruz.
Yine aynı bakın. 3 tane tersle bıraktım ve kenar ilmeğimi. Bu birinci sırası. Şimdi ikinci sırasında bakın bir tane burada araşı örüyorum. Bu ortadaki ilmeğimin kenarından bir ilmek doladım, 2, bir de içinden 3 ilmek. Şimdi buradaki bir düzü, aradaki tersi, diğer örneğimdeki düzü üçünü de araşı örüyorum. Yine bakın şu şekilde aradan doladık ve bir ilmek. Şimdi 3 tane araşı örüyorum ön yüzde. Yine ortadaki ilmeğimizin yanından ve doladık, içinden bir ilmek. Yine aynı şekilde bakın yanından bir doladık, 2 içinden bir tane ters örüyorum ve yan ilmekle sıramı tamamladım. Şu an ikinci örneğimin ikinci sırasını. Şimdi üçüncüdeyiz. Burada bir tane düzle başlıyoruz. Bu önemli. Sonra 3 tane ilmeğimizi ters örüyorum. Sonra diğer 3 ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar 3 ilmeğimi ters örüyorum. Bakın ne kadar zevkli bir örgü. 3 düz, 3 ters. Üçüncü sırasında sadece başlarken bir düzle başlıyoruz arka yüzünde. Şimdi yine aynı. 3 düz, 3 ters. Bakın. Şimdi bir düzle ve kenar ilmekle bitiriyorum. Şimdi son sırasındayım. İkinci örneğimin. Onu da anlatalım. Bugünkü videomuzu tamamlayalım. Şimdi ne yapıyoruz bakın. Bir ters, burada 3 düzümüzün birincisiyle ikisini bir alıyorum. Sonra bir düz örüyorum. Sola doğru tekrar 2 ilmeği bir alıyorum. Yine arada bir aroşa. Şimdi önce sağa doğru 2 ilmeği bir alıyorum. Bir düz, tekrar sola doğru 2 ilmeği bir alıyorum. Arada bir tane aroşa örüyorum. Yine bakın aynı şekilde önce sağa doğru ortadaki ilmeği düz örüyorum. Sonra sola doğru arada bir aroşa. Şimdi yine aynı. Ben böyle sıramı tamamlarken siz örneğimi yakından izleyin. Ben de sizlerle beraber örmüş olduğum örneği gösterip videomu bitirmek istiyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Bakın harika bir örnek.
İster bebe yünü, ister normal orta kalınlıkta yeleklik ip kullanabilirsiniz. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın, örgüyle ve sevgiyle kalın değerli izleyicilerim diyorum.